AK Parti 14 Mayıs'ta yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı ve 28. dönem milletvekili genel seçimleri için belirlediği Gaziantep milletvekillerini Şehitkamil Kültür ve Kongre Merkezi'nde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in katılımıyla tanıttı. Milletvekili tanıtım toplantısına çok sayıda partili ve vatandaş katıldı. Toplantıda 14 AK Parti milletvekili adayı isimleri ve unvanlarıyla kürsüye davet edilerek partililere tanıtıldı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, "Türkiye seçime gidiyor. 14 Mayıs tarihimizde çok önemli bir değişimin başladığı gündür. 14 Mayıs Türkiye'nin antidemokratik bir baskı rejiminden kurtuluşunun gününün adıdır. 14 Mayıs şafağında Türkiye o zamanlar beyaz devrim denilen bir devrime yelken açmıştır ama bedeli çok ağır olmuştur. Türk tarihinde seçilen ilk başbakan, 1950'de seçilen ilk başbakan idamla sonuçlandırılmıştır. Bunun anlamı şudur, niye seçildi? 27 Mayıs mahkemesinin tutanaklarını ben okudum. Suç arıyorlar. Rahmetli Menderes'i cezalandırmak için suç arıyorlar. Hiçbir suç bulamıyorlar. Buldukları tek suç milletin oyuyla seçilmiş olmasıdır" ifadelerini kullandı.
Bugün Türkiye seçime gidiyor. 14 Mayıs tarihimizde çok önemli bir değişimin başladığı gündür. 14 Mayıs Türkiye'nin antidemokratik bir baskı rejiminden kurtuluşunun gününün adıdır. 14 Mayıs şafağında Türkiye o zamanlar beyaz devrim denilen bir devrime yelken açmıştır. Ama bedeli çok ağır olmuştur. Türk tarihinde seçilen ilk başbakan, 1950'de seçilen ilk başbakan idamla cezalandırılmıştır. Bunun anlamı şudur. Niye seçildi? 27 Mayıs mahkemesinin tutanaklarını ben okudum. Suç arıyorlar. Rahmetli Menderes'i cezalandırmak için suç arıyorlar. Hiçbir suç bulamıyorlar. Buldukları tek suç milletin oyuyla seçilmiş olmasıdır. Türkiye'nin bu yürüyüşü artık geriye döndürülemez. Bunu geriye döndürmek için bir takım hazırlıklar yapan, bir takım cahilce laflar edenler, Türkiye'nin bugün demokratikleşme seviyesinde ulaştığı aşamayı anlayamayanlar, zihinleri, o zihinlerindeki antidemokratik tortu, bunu anlamaya elverişli olmayan adamların Türkiye'nin yolunu kesmeye ne hakları, ne hadleri, ne de güçleri yeter.